Southampton Üniversitesi'nin çalışmasına göre net sıfır hedeflerine ulaşmak için dünyanın 2050 yılına kadar 200 bin gigawatt üreten 200 bin kadar açık deniz rüzgar türbinine ihtiyacı olabilir. World Weather Attribution tarafından yapılan analize göre Avrupa ve Kuzey Amerika'da Temmuz ayında yaşanan sıcak hava dalgaları iklim değişikliği olmasaydı neredeyse imkansız olacaktı ve emisyonlar hızla azaltılmazsa gelecekteki sıcak hava dalgaları daha sıcak ve daha yaygın olacak. Birleşik Krallık Hükümeti evleri daha enerji verimli hale getirmeye yardımcı olmak için 8.000 kadar tesisatçı ve izolatörün eğitilmesine yardımcı olacak 8.85 sterlinlik bir yarışma başlattı. Solar Vision 2050, Güneş Enerjisinin Geleceğimizi Değiştirmesinin 10 Yolu isimli makale, güneş enerjisinin önümüzdeki 10 yıllarda seyahat etme, inşa etme ve yaşamlarımıza güç sağlama şeklimizi değiştirecek en önemli 10 değişikliği ortaya koyuyor. Fransa yalnızca 2021 ve 2022'de kurduğu 3.1 milyon pompa ile ısı pompası kurulum oranını son 2 yılda %34 artırdı. Türkiye'nin toplam elektrik kurulu gücündeki yenilenebilir enerjinin payı son 21 yılda yapılan yatırımlarla yaklaşık 388 kat artarak 2022 sonunda 24.821 megawata yükseldi. Avrupa Birliği ülkeleri, blok boyunca ana otoyollarda alternatif yakıtlar için ek elektrikli araç şarj cihazlarının ve daha fazla yakıt ikmal istasyonunun inşa edilmesini sağlayacak yeni bir yasa üzerinde anlaştı. Toronto Üniversitesi tarafından yapılan araştırmaya göre yerinde güneş enerjisi üretimi olan binaların net sıfır enerji performansı elde etmeleri için yüksekliklerinin 10 katı geçmemesi gerekiyor.